Arkadaşlar merhaba, Balon Kafa'nın videosuna hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz kafayı şey vereceğiz. Çok değişik bir kafaya. Baksanıza kocaman. Arkeoloğa vereceğiz. Balon kafa nerede bilmiyorum. Hemen hızlı bir şekilde dükkanı göstereyim size. Benim yaratık gitmiş, yerine bu gelmiş. Balon kafa var ya, kesin benim yaratığımı öldürdü he. Ya da kaçırmış olabilir mi? Yoksa boyadı mı ya? Kalk bakayım. Kalk bakayım. Ya kocaman olmuştu ya. Vallahi var ya. Ya da balon kafa bir şey yapmadı. Yuvadan uçtu gitti galiba ya. Vallahi kocaman olup beni bıraktı. Neyse sen de burada dur bak. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi hemen hızlı bir şekilde arkeoloğun yanına doğru gidelim. Vallahi var ya, çok değişik şeyler olacak.
Aynen aynen, siz gidince bu köyde rahatlayacağız zaten, çok değişik olur.
Bak şimdi daha demin ne dedin sen Necmi? Niye bana laf atıyorsun her geçmemde ya?
Kardeşim sevmiyorum sizi ya. Vallahi var ya sinir ettiniz beni ya. Sevmiyorum sevmiyorum sevmiyorum.
E tamam, sevmiyorsan sevme. Allah Allah, durduk yere var ya laf atıp atıp duruyor. Yemeğim de kalmamış. İlk önce hamburger mi yapsam? İlk önce hamburger yapayım balon kafa yokken, yoksa para alıyor ya. Orta az bir de para alıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi bir dakika, bu hamburgeri şöyle mi yapıyorduk? Aa soğan. Heh tamam. Arkadaşlar bu lahanaları ben kullanırsam baya fazla şekilde mahvedecek. Bıçak nerede? Ya sakladın mı? Arkadaşlar ben bunları kesmeden kullanırsam balon kafa beni mahveder. Bunu nasıl keseceğim ben? Kendime bir tane bıçak yapayım bari. Şimdi galiba bıçağı şöyle yapıyorduk. Şöyle bir tane yaptık. Tamam. Sonrasında arkadaşlar hızlı bir şekilde bunu diğer elimize alıyoruz. Böyle keseceğiz değil mi? Heh. Böyle daha iyi çünkü hepsini kullanırsam balon kafa beni mahveder. Hem de zarar ederiz. En azından çok fazla şekilde malzemeyi bol kullanmadık. Şimdi öncelikle şöyle şunları bir bırakalım. Tamam. Hamburgerleri yaptık. Tamam, 15 tane. Bunları da yukarı doğru bırakalım. İnşallah anlamaz. Değil mi? Yani bence anlamaz ya. Bıçağımı da alayım da ne olur ne olmaz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arkeoloğun yanına doğru gidelim. Bakalım ne yapıyor bu? Araştırma yapıyor.
Şimdi çocuklar bunu getirdikten sonra ben çok güzel bir tane yapacağım sonra koordinatları yazdım. Tamam tamam. Lan arkamda benim var lan.
Vallahi kendi kendine konuşuyor ya. He, ben Niyazi abi. Sana şeye getirdim. Bak nasıl? Aynı istediğin gibi değil mi?
Aferin aferin. İyi yaptın iyi yaptın. Şimdi bak ne yapıyorsun biliyor musun? Onu bana ver. Ver ver ver. Çabuk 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 çabuk. Bak vallahi var ya kurtulmak istiyorsanız bunu kesinlikle yapmanız lazım ha.
Tamam vereceğim ya. Ne heyecan yaptın. Al bakayım. Kaybetme sakın bak. Çok değerli. İnanılmaz değerli.
Vay, elimde tutuyorum şu anda. Vallahi şunun güzelliğine bakar mısın? <laughs>
Ne oluyor ya? Vallahi var ya. Tamam. Şimdi ne olacak? Ne yapmamız lazım?
Bak şimdi iki tane daha var, tamam mı? Onları da ben sana söyleyeceğim. Gideceksin o kelle bunun gibi şeyleri toplayacaksın. Sonra ben bir totem yapacağım, tamam mı? Ondan sonra kurtulacaksın kötü balon kafadan, tamam mı? Ama bak bunun bir fiyatı olacak. Ona göre para lazım sana ha. Tamam mı? Bak para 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 para. Para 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 para.
Ya bunlar da var ya paraya taktı ya. Tamam ayarlarız ayarlarız. Sen bizi kurtar yeterli, tamam mı? Sen git araştırmanı yap Niyazi abicim, kendine çok iyi bak. Eğer bir daha da bizi bir yere gönderirsen şey mesela diyeyim, anahtarı falan unutursan diye sana bir uyarı yapayım.
Şöyle koş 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 koş.
Gel lan buraya, gel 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 gel. Ne yapacağım lan sana, gel gel gel. Fareye çeviriyorum lan seni.
Allah vallahi var ya geliyor. Tamam arkadaşlar, balon kafa da birisiyle konuşuyor. O kadar konayın ya. Tamam, nasıl olacak? Nasıl sökeceğim takacağım? Malzeme yok ki bende. Aa, bir şey diyeceğim. Neyle konuşuyor bu? Kimle konuşuyor? Dedim ki balon kafa neredesin noob dedim. Hadi nay nay dedi gitti ya. Neyse arkadaşlar, ben de şurada pişmemiş et falan var mı? Yokmuş. Tamam neyse, bu da burada dursun. Geleceğim ben birazdan, köye gel noob maske diyor. Zaten köydeyim ya. Nereye gidebilirim ki? Neyse birazcık hamburger yiyeyim. Oh beleş hamburger. <laughs> Dükkana niye müşteri gelmiyor? Ya bu motora burada ne işi var? Kimse almasın diyor. Sen nasıl alacaksın? He öyle tamam. Tamam anladım, indirmene gerek yok. Sen kimle konuşuyorsun ya sabah? Yeni iş buldum, harika bir teknik var. Bir şey diyeceğim, yeni bir dükkan mı açıldı? Vay, dur bakayım hemen. Hemen uçalım bakalım. Yok ya. Lan bak yine birisiyle zaten vardı diyor. Nerede, göster bakayım. İş arkadaşlar, para lazım. Zaten bize Niyazi abi para lazım demişti. Çok iyi olur. Aferin be, iyi ki yapmışsın ha. Nerede? Faruk abinin yanında çalışacak. Ya of, o var ya bizi hep böyle parasıyla falan dövmeye çalışıyor ya. Bak sözleşme yaptık. Ya sen niye sözleşme yaptın? Dur bakayım. İş sözleşme. Evet, iş sözleşmesi yapmış. Bir gün boyunca Ganerci Faruk'un yanında çalışıp karşılığında araba alacağımı onaylıyorum. İmza balon kafa şahit ters maske. Şimdi öncelikle şimdi sana para verse sen o parayı gidip araba alsan daha güzel olmaz mıydı? Yok olmaz diyor. Aferin. Aferin. Araba verecek. Ya ben sana belki el arabası verecek. Sen niye buna güveniyorsun hemen ya? Araba çok pahalı. Ya bize para lazım, para. Ya araba lazım. Motorda kafam kızardı diyor. Bak hele ya. Tamam sıcaksa uçarak git. Serin serin ya. O bunu iptal edemiyor muyuz ya? Faruk abi çocuğu kandırmaya utanmıyor musun sen? Hamburgerler soğur diyor bir de.
Ne kandıracağım ya? Lan fakir bana bak, çalışacaksın. Vallahi var ya seni mahkemeye veririm. Sürüp sürüp süründürürüm ha.
Ya tamam da senin işçiye ihtiyacın ne? Yani gidip kendin de yapabilirsin veyahut da çalışmayabilirsin. Çok zengin değil misin sen?
Kardeşim zengin olabiliriz ama zengin kalmak önemli ya. Orada bir tane araba var, git hadi yap şunun tekerlerini. Kaç senedir bekliyor zaten, müşteriyi oyalıyorum ya.
Ya of ya. Ya baksanıza ya. Ya Balıkov sen niye böyle yapıyorsun? Hadi yapalım diyor. Ya baksana, hem bir gün boyunca burada çalışacağız. Hem arabasını yapacağız. Arabamız olacak diyor. Arkadaşlar burada malzemeler falan var mı? O boyalar falan var. Oh çok güzel. Aha elmas var lan. Non avuç elmas blok istedi. Ya arkadaşlar 10 avuç. Aa 10 avuç mu? Oo tamam 10 avuç. Ben dedim 10 tane elmas blok zannettim. Ondan araba alacağız. He 10 avuçluk elmas. <gasps> Çok fazla. Vallahi lazım. Motorunu falan satarız arkadaşlar. Şimdi buna ne yapacağız? Neye eksik? Tekeri eksik. O zaman bir tane teker yapacağız. Şimdi biz buna teker yapacağız da bu teker için yün lazım. Yün yok balon kafa. Neredesin? Yün yok. Ne yapacağız? Ne var ya? Yün yok. Yün ne yapacağız? Sor Faruk'a. Dur sorayım bari. Faruk abi. Faruk abi.
Ne var lan, ne var oğlum, arabayı kırmadınız değil mi lan? Vallahi var ya sizin hayatınızdan da yerine ha.
Bak ya dediği lafa bak. Yok ya yok, arabayı niye kırayım durduk yere? Şey diyeceğim. Yün yok. Ne yapacağız?
Oğlum git çırağa söyle alsın yani. Onu da ben söyleyeyim ya, al birazcık para vereceğim size, hadi hadi.
İyi tamam da oh vallahi Bir şey verdi, elmas verdi. Tamam al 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 bunu. Bekle senin de dursun. Bir şey diyeceğim. Şimdi ben usta mı oldum?
Evet lan sen oldun tabii. Ben o kene güvenir miyim ya? Anlaşmayı yaptık. Birazcık iyi oldu. Usta sensin. Ne dersin yapacaksın tamam mı? Yoksa bana kovarım onu.
Ben Rüstem'e gidiyorum o zaman. Tamam sen Rüstem'e git. Usta ben olmuşum. Vallahi var ya balon kafasına ayvayı yedim birazcık. Gerçekten sana bir sürü iş yaptıracağım. Şimdi bunu birazcık tamir edelim. Rüstem ne haber ya? Yün lazım ya, var mı sende? Tamam ya. Evet arkadaşlar galiba buldu. Şimdi bunun tekerlerine falan bakalım. Motoru var. Tamam, motoru idare eder. Bunu ne yapacak? Ne yapacak ki ya? Bir tane teker yapacağız değil mi? O zaman bir tane demir. Birazcık deri. Tamam. Yün lazım. Balon kafa yünü getirdiği zaman halledeceğiz. Ya nerede kaldı bu çocuk? Döveceğim şimdi bunu. Şununla döveceğim. İngiliz anahtarıyla vuracağım şimdi ona. Tamam ver bakalım diyor. Arkadaşlar yünleri alsın gelsin. Şimdi motorunu falan güçlendirebiliriz ama bir sorayım ya. Güçlendirecek mi? Faruk abi.
Oğlum Faruk abi ne lan? Usta diyeceksin. Usta usta. Usta Faruk usta diyeceksin.
Ya Faruk Usta bunun motorunu güçlendirecek mi? Söyle ya, ona göre bir şeyler yapalım.
Ya az bir şey güçlendir ama çok güçlendirme ha. Bak parasını peşin aldım da. Kâr edelim. Birazcık ben iki kademe yüksel tamam mı?
Tamam usta sağ ol sağ ol. Balon kafa çırak ne yapıyorsun lan orada? Nen var mı? Bak ben senin ustanım, git Faruk'a sor bakayım. Sor Faruk. Sor Faruk hadi. Vallahi var ya kafana vururum bir tane. Döverim hadi ne olur döv gel. Faruk Usta'nın yanına doğru gel bakayım. Sinirlendirme beni, gel gel. Faruk Usta diyor ki ben seni dinlemem diyor.
Oğlum sen lan bana bak lan. Vallahi var ya kovarım seni ha. Lan dinleyeceksin, o senin ustan tamam mı?
Ne oldu he? Ne dedi? Ne dedi? Of ya, oflarsın be. Gel bakayım çırak, yürü yürü. Sağ olun usta, sağ ol sağ ol.
Hadi lan işini yap. Uğraştırma beni vallahi. Seni de kovacağım şimdi.
Tamam kovma ya, kovma, gel gel. Şimdi çırak gel bakalım. Seninle görüşeceğiz. Bana ne ya, ben ne yaptım? Giy kıyafetini. Şimdi günleri at bakalım çınak. Sen dedin kesin. Ben demedim ki, kendi ağzıyla dedi valla. 20 tane mi aldın? Valla var ya. Neyse bir tane teker yapalım. Bu teker çok fazla şey olmasın. Heh tamam. Tekerini takacağız. Şşş, al şunu. Al bir de böyle var bakayım. Heh tamam teşekkürler. Al bunu bakayım. Şimdi ben sana söyleyeceğim. Tekerini tak bakalım şunu hadi. Tak tekerini. Aç bakalım. İçine değil oğlum. Dışarıdan tak. İn oradan. İn oradan çırak. İn oradan bak. Bak. Lan Allah'ım neler yapıyorsun? <laughs> Tamam dur yapma sen. Ya nasıl takacağım? Oğlum sen bunu ne yaptın lan? Bu kapıyı ver şunları. Ver şunları. Ver. Çırak mısın nesin? Öğreteceğim vallahi var ya. Bir daha yapamazsan kafanı vururum. Ananı diyor. Bak açıyorsun içine, tekeri bırakıyorsun, gördün mü? Bu kadar basit. Sonra arabayı alıyorsun. Anana bitti diyor. Al. Al, al bu kadar. Bak gördün mü? Benzini yok. Abi bunun benzini niye yok abi? Faruk Usta.
Lan bir de benzin mi koyacağım ona? Allah Allah, gelirken getirsin alacak kişi. Allah'ım ya Rabbim.
Benzin dolduracağım. Elmas ver. Ya yok yok, elmasa gerek yok. Boş ver ya, kalsın orada, gelen kişi alsın götürsün. Tamam şimdi müşteri bekleyeceğiz. Çırak bana bak, gel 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 gel. Geç şuraları bir temizle ya. Buraları, çimenleri falan bir temizle bakayım. Nen var mı? Ustanın nasıl konuşuyorsun? Temizle hadi hadi şu çimenleri temizle bakalım. Gelen kişi böyle şey olsun. Ben de 2-3 tane teker Yapayım bak. Vallahi var ya maaşından keseceğim şimdi ya. 2-3 tane teker yapalım. Elimizde bulunsun zaten. Gelen kişi teker falan isteyebilir. Şöyle. Tamam. 6 tane yeterli. Stoğumuz var. Güzel. Buradaki dur şunları da temizleteyim ya. Sandıkların içine bak ne kadar pis. Bana bak. Aha Ali diye biri geldi. Aha vallahi müşteri geldi. Dur. Tamam müşteri geldi. Git hoş geldin falan de. Hoş geldin falan de. Koş koş ya çek. Niye geldin lan? Öyle denir mi?
Galiba siz bu çırağınıza düzgün terbiye verememişsiniz. İzniniz olursa ben terbiye vereceğim.
Buyurun tabii, buyurun buyurun buyurun, dövebilirsiniz, dövebilirsiniz. Evet evet Ali Bey buyurun buyurun. Bak öldüreceğim diye. Tamam çırak gel buraya, gel buraya çırak. Gel buraya. Bir tane de ben cezanı vereyim senin. Ali Bey kusura bakmayın. Buyurun, ne vardı arabanızda, ne yapacağız?
Ya şimdi onun rengini değiştireceğiz. Şimdi yeşil olacak bu, tamam mı? Bir de tekerleğini motorunu da yükseltmemiz lazım. Ne kadar olur ya? Birazcık ucuz olsun ha, tamam mı?
Tabii tabii hemen yaparız. Nereye bıraksın? Tamam hemen alalım bunu bir. Tamam mı? Şöyle bırakalım buraya. Çırak! Çırak neredesin? Neredesin?
Yok ya, yaramaz birisine benziyor.
Yok yok çok zekidir, çok zekidir. Gel bakalım, gel şunun motorunu sök bakalım. Nen var diyor bak, çırağa bak ya. Beyefendi siz burada oturun, istiyorsanız şu aracı geçip oturabilirsiniz. Lan arabaya vurmasana. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Kovduracağım bizi. Nasıl yapacağım? Bekle. Al bunu. Söküyorum, öyle değil öyle değil. Vur bakalım. Heh, bir tane daha. Aferin. Tamam şimdi ver bakayım onu. Oğlum yerinde dursana 2 dakika bak. Yaptığı hareketlere bak. Al bunu, aç içini, motorlarını sök. Tekerini sök ver bana. Aferin. Nasıl söktüm, hızlı değil mi? Evet evet hızlı söktün. Aferin. Şimdi bunun motorunu güçlendireceğiz. Tekerini de değiştirelim ya. Dandik teker takmışlar buna. Niye bana vurdun sen diyor müşteriye ya. Durduk yere. Arkadaşlar şimdi şuna şöyle güzel bir teker yapalım. Yarış tekeri olsun. Çırak gel buraya. Adresini yaz geleceğim ben diyor. Ya oğlum sen artistik yapma. Al şunu. Motorunu da bir güçlendireyim şunun. Motorunu nasıl güçlendireceğiz? Yeşil mi demişti ya bu? Galiba yeşil demişti. Şimdi ilk önce iki kademe yükseltelim. Çok fazla yükseltmeyin. Belki parası falan yok. Boşu boşuna uğraştırmasın bizi. Şöyle demirden motor olsun. Tamam. Çırak gel bunu da tak bakayım. Al. Şunları al. Tamam. Neyin vardı bak. Allah'ım yarabbim. Düzgün cevap ver ustana. Hadi. Tak onu da. Motorunu taktın mı? Evet taktım. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi bunun renginin yeşil olmasını istiyormuş. Şöyle bir sor bakalım hangi yeşilmiş. Öğrenelim. Bir dakika, bizim boyamız nerede? Heh. Tamam. Hatta ben sorayım dur. Hangi yeşil diyor. Beyefendi. Beyefendi. Hangi yeşil? Kırmızı olan. Yok kırmızı yeşil mi ya? Allah Allah.
Evladım bak şimdi. Birazcık açık yeşil olsun. Koyu yeşile de benzesin.
Ama elimizde şunlar var ya, bakabilir misiniz bir? Bir bu var koyu yeşil. Bir de bu var açık yeşil.
Ya ikisini karıştırın, ne çıkarsa olur ya. Vallahi hadi bakalım yaparsınız siz. Tamam tamam. Araba da ne yapmış ya?
Lan sen ne yaptın?
Yok bir şey, yok yok. <laughs>
<laughs> Arabaya pırt yaptı ya. Neyse bizim diye sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunu böyle alıyoruz. Sonra bunu böyle alıyoruz. <laughs> Leş gibi koktu ya diyor. Şimdi balon kafa bunu al. Şöyle indir bakalım. Heh, tamam ben indiriyorum ama. Heh, al bunu spreyle boya bakayım. Al boya, bekle. Ben şimdi şu üzerimi bir temizleyeyim. Ne oldu? Her tarafım battı ya. Boya bakalım. Çalkalıyorum. Tamam çarkala bakayım birazcık. Nasıl oldu Ali Bey? Güzel mi? Tekerler nasıl bir bakalım istiyorsanız. Bakın şöyle yakından bakabilirsiniz.
Vay vay vay, güzel güzel. Oo, renge bak ya. Vallahi istediğim renk.
Gerçekten sağ olun sağ olun. Borcumuz ne kadar usta?
Borcunuz 40 elmas blok verirseniz olur ya.
Oha, birazcık şey yapabilir miyiz ya? Hadi ben sana 35 vereyim, anlaşalım, olur mu? Ver uzat elini.
Tamam 35 elmas olur ya. Ya motorunu taksana şunun. Allah'ım yarabbim. Tamam son kontrolleri yapsın da motoru takmamış arkadaşlar ya. Şöyle bir alayım ben 35 tane elmas blok. Tamam hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun sağ olun sağ olun. Tekrardan gelirim zaten, çok güzel yapmışsınız. Alın bakalım. Hı, tamam. Yani
Yani bir tek tek atmasan da iyi olurdu ama neyse. Çırak git lan ileri. Vallahi var ya çalmaya çalışıyor. Tek tek atıyor ya, ne cins bir. Allah Allah. Gel ne bir daha seninle uğraşacağız diyor. Bak ya hala tek tek atıyor. Ya Ali abi birazcık hızlı atsan olur mu?
bekle sayıyoruz ya, bekle bekle.
Tamam teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol sağ ol. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Lan.
Ne yaptın? Gel lan buraya.
Ya arkadaşlar vallahi biz bununla hiçbir iş yapamayız ya. Ya durun durun, kavga etmeyin kavga etmeyin.
Oğlum seni bir yakalarsam var ya bak neler yapacağım lan. Vallahi bak saçın yolarım senin, gel gel gel. Gel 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 gel. Kaçma lan. Niye uçtun lan, niye uçtun?
Arkadaşlar şu aracı ben bir tamir edeyim. Vallahi biz kovulacağız ya. Bugün kesin kovuluruz ha. Şunu da şöyle. Heh tamam. Ali Bey, Ali Bey sıkıntı yok sıkıntı yok.
Göstereceğim ben sana.
Yok yok şey yapmayın şey yapmayın. Buyurun buyurun siz arabanıza geçin. Ben de şunun bir motorunu güçlendireyim de arkadaşlar. Bunun motorunu güçlendirecektik. Balon kafa yüzünden unuttuk ya. Bunu da tamir edelim. Ya çırak gel buraya gel. Gidiyor vallahi. Hadi görüşürüz görüşürüz.
Allah'a emanet, hadi görüşürüz, bay bay.
Neyin var? Şey şunun motorunu çıkart bakayım. Bunun motorunu 2 kademe yükseltecektik. Ver bakalım. Oha motora bak. Niye bu kadar büyük bu ya? 4 tane bundan alıyoruz. 2 kademe demişti değil mi? O zaman 4 tane de bundan alalım. Elektrikli ondan evet birazcık fazla büyük geldi ya. Şunları şöyle bırakalım. Tamam. Sonra bunu demire yükseltiyoruz. Tamam. Al bunu tak bakayım balon kafa. Tak bakalım. Tamam. Bunun rengi değişecek mi ya? Bir soralım. Ya Faruk abi.
Oğlum daha deminki müşteri niye senin çırağı kovalıyordu?
Ya ben onu dövdürdüm birazcık ya. Akıllanmıyordu.
İyi yapmışsın ya, döv arada döv döv, izin var.
Şimdi bu aracın rengi ne olacak ya usta, sen bana onu söyle.
Ya mavi yap ya, mavi dedi galiba, bilmiyorum, sonra değiştiririz, mavi yap mavi.
Tamam o zaman tamam. Hemen bak lan suratıma niye kapattın? Gel balon kafa. Şimdi mavi renk, bir sürü mavi renk var. Hangisi olabilir ki? Bence bu mavi. Açık mavi olsun. Direkt mavi yapalım. Lal usta diyor. Ver bakayım. Ne attı? Hamburger vermiş. Tamam teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Hamburgeri de aldık. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir alalım. Onu aynen koy bakalım. Oğlum sen var ya yaptığı hareketlere bak ya. Yemin ederim birazdan atom bombası gibi patlatır burayı ya. Koy bakalım onu. Heh tamam. Allah biri korna çalıyor. Lan ne oluyor?
Yardım edin yardım edin, içerideyim içerideyim ha. Düzenli oh be.
Ya Kerim Nur Allah aşkına sen nasıl geldin öyle?
Ya ne bileyim ya, beni dedem gönderdi şimdi bunların ne bileyim bir şeyler olacakmış.
Tamam ne olacağını söylersin. Dur bakayım şu işi bir halledelim. Heh şunu bir boyayalım. Tamam şimdi gel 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 birazcık getir aracı. Bu ne? Ne olacak şimdi buna?
Şimdi bunun rengi bir dakika.
Kırmızı olacak. Tekerleri değişecek ama tekerleri büyük ve güçlü olsun ha, tamam mı? Toprak arazide gitsin.
Tamam tamam. Senin deden kim ya?
Ya toptancı var ya. O hadi hadi malzeme var ya, çürüyecek, hadi manava gideceğim daha.
He, seni gönderdi. Tamam in arabadan yapayım bari. La oğlum beni ezeceksin. Dur lan dur.
Lan durmuyor durmuyor.
Lan dur dur lan dur dur aracı. Şuna bak. Çünkü yaptığı hareketlere bak. Vallahi bak vallahi çekerim kafana bir tane şey yapacağım şimdi. Bırak şunu.
Gel lan gel, sen kime vuruyorsun lan? Vallahi ben dedeme söyleyeyim sana fazla fiyattan satar ha.
Arkadaşlar yemin ederim bir tane düzgün köylü yok ya. Balon kafaya ne oldu bir anda? Sağa sola zıplıyor atlıyor ya. Ben anlamadım. Neyse şimdi buna teker takacağız. Balon kafa tekerlerini motorlarını çıkart bakalım. Ne oldu? Dur şimdi sen. La işimiz var, hadi çalışmamız lazım. Sandıka baktım. Yok bakarım şimdi. Sen şunun motorunu ve tekerini çıkart bakayım. Kerim dur, burada oturabilirsin istiyorsan. Dinlenme yerimiz orası.
Vay vay ama güzelmiş ya. Ya dedeme söylesem bana bir tane alsa nasıl olur ya?
Alır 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 alır. Şunu da şöyle bir park edeyim ben. <gasps> İçindekileri gördünüz mü? Hazır mı? Dur lan dur, öyle değil.
Lan nasıl hazır lan? Arabayı ne yaptınız? Vallahi var ya dedeme söylerim size diye.
Yok yok hazır değil ya, şaka yapıyor. Lan gel buraya gel, sen ne yapıyorsun ya? Koy şunu şuraya. Şimdi tekerlerini falan ver bakalım. Gördüm gördüm. Onlar ne öyle? Balık çaktığından alsana 2-3 tane. Al al al, çıktırma, ben şimdi onu yanıma çağıracağım, tamam mı? Tamam tamam oyanacağım ben. Kerim dur gel gel. Seninle beraber yapalım ya, birazcık güzel olsun. Deden şimdi sana harçlık falan verir. O arabayı istediğin zaman alırsın.
Ha, tamam usta. Şimdi bir şey diyeceğim. Bak ne oluyor biliyor musun? Bunun tekerleri her arazide gitsin. Onun gibi bir şey yap. Motoru da elmas olsun. Hatta rengini de mavi yapalım ya. Açık mavi olsun. Elmas motorla aynı olsun değil mi?
Tamam tamam olur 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 olur, hemen yapalım. Şimdi açık mavi bu mesela. Sonrasında bunun rengini açabiliyoruz mu? Bakalım bir. Ha, açabiliyormuşuz. Bakalım bir, şu renk uygun mu?
Ya birazcık da açığı var mı ya?
Açık olabilir. Birazcık daha açığı var mı? Bakalım bir. İlk önce beyaz boyayı katacağız. Dur bakalım. Şöyle. Tamam birazcık daha açığı var da bu güzel olmaz ama neyse. Nasıl?
Yok yok abi bu olmamış. Bunun birazcık daha koyusu.
Allah Allah. Daha deminki aynı renk bak, boyaları boşuna harcatıyorsun. Ben sana fazla bir fiyat çıkartayım, sen akıllan. Heh, nasıl?
Yok abi bu lacivert oldu ya.
Aa, tamam dur bekle. Yeni boya kutusu açacağım senin yüzünden. Vallahi var ya ben bundan 10 tane fazladan alacağım. Şimdi öncelikle mavi boya. Tamam. Tamam al. Nasıl?
Tamam abi bu güzel güzel güzel. Tamam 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 bu olsun.
Harika bence. Evet evet harika harika. Şimdi lan.
Abi ne oldu buna ya? Lan ne yapıyorsun lan sen? Bana bak çırak. Vallahi var ya şikayet ederim seni büyük usta ya.
Tamam tamam dur dur şey yapma. Ben tekrardan aynı rengine çeviririm ya. Şimdi balon kafa rahat dur. Vallahi kovdurtacağım bizi he. Şimdi arkadaşlar bir tane şey yapacağız. Çok özel bir tane teker yapacağız. Hatta bu tekeri Allah. Lan vurmadı mı?
Oğlum var ya bak söyleyeceğim lan dedim ama fazladan satacak sana. Usta usta ne oldu biliyor musun?
Eyvah şikayet etmeye gitti. Neyse ben bir şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar şuradan bir güzel teker yapacağız. Şu tekerleri şöyle yapalım. Tamam. Bak balon kafa rahat dur. Vallahi kovdurtacaksın ha bizi. Halletti mi ters maske? Evet evet al bu tekeri tak bakalım. Teker tamamlandı. Heh, Nasıl oldu? Vallahi güzel oldu. Şimdi motoru güçlendireceğiz. Güzel oldu ya. Evet ben yaptım tabii. Güzel olacak. Şimdi bunu taşa, sonrasında demire, demirden sonra altına, altından sonra elmasa. Tamam. Al bunu da tak bakalım balon kafa. Tamam, 10 numara oldu. Kerim Nur, hoş geldin tekrar. Nasıl olmuş?
Vay, bir şey diyeyim mi? Çok güzel olmuş da. Bunun rengini birazcık açalım ya abi.
Bak son kararın değil mi? Bak bunu değiştirdim. Daha değişmez. Ha. Fazla fiyat çıkıyor.
Tamam bu güzel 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 güzel, eyvallah. Borcum ne kadar abi söyle ya. Hadi abi çabuk, işim var ya.
Tamam, şimdi arabayı hemen dışarı alalım. Yani traktörünü şöyle bırakalım. Tamam, bunu da şöyle bağlayalım. Bunu boyamaya gerek var mı Kerim Nur? Arka taraftakini.
Abi boyayalım ya, ona da bir şeyler sürttüm ya.
İyi tamam, dur bekle o zaman, bekle. Hemen ayarlayalım. Bunu şöyle alalım. Bunu da hemen bir şöylesine. Heh, tamam, nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Oldu abi, oldu oldu, vallahi var ya süper oldu ya. Borcum ne kadar?
Vay diye balon kafa. Vallahi var ya çok güzel oldu. Borcun ne kadar biliyor musun? Bir avuç elmas blok verirsen olur. Yeterli olur.
Aa biraz pahalı ya, indirim yapalım hadi yani 50 blok olur mu?
Yok kurtar, 60 blok ver gel. Hadi 60 blok, 60.
Tamam abi tamam ya, al al hadi, işim var zaten vallahi var ya. Tamam 60 blok vereyim ben sana.
Ya bunlar da tek tek. Aha tamam, bu çok fazla. 35 tane var. 95 tane olması lazım. Dur bakalım. 86 oldu.
Abi onu sonradan getireyim mi? Olur mu? Hadi eksik kaldı, hadi bay bay.
Lan bana bak, gel buraya, gel gel gel. Dur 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 dur. Bak vallahi römorkünü al. Gel lan buraya. Aha römorkün bizde, ne yapacaksın?
<laughs> Kaçtım ki.
Volkan onu götür götür. Onu götür götür. Bana bak, kaybettiğini falan zannetsin, tamam mı? Fark etmedi. Al onu götür. Vallahi var ya çok iyi oldu arkadaşlar. İyi iyi, güzel güzel. Şimdi baya fazla şekilde araba tamir ettik. Şunları yerlerine bırakalım. Boya kutuları da burada dursun. Baya fazla elmas kazandık. Bunların da yarısını biz alacağız zaten. Sakladım <laughs> ha diyor. Vallahi iyi oldu. Şş, Balokova git hele ya. Şey lazım, yün lazım, yün yün. Nen var diyor. Çabuk yün al gel. Öfleme öfleme, hadi git. Arkadaşlar biz de öğle molasına çıkalım. Vallahi var ya. Ne? Elmas ver. Allah. Tamam al. Git al gel çabuk hadi. Öğle molasına çıkalım arkadaşlar. Akşama doğru işimiz bitecek zaten. Ben de birazcık dinleneyim şurada. Bir sonraki. Oh vallahi var ya, içeri daha serin he.
Tabii senin olur. Klimaları kökledim sonuna kadar. <laughs>